Antik uygarlıklar düşündüğümüzden çok daha gizemliydi. Şimdi sana tarihin karanlıkta kalan şaşırtıcı sırlarını anlatıyorum. Başlıyoruz. Piramitlerin taşları öyle hassas şekilde yerleştirildi ki iki taş arasına bir kredi kartı bile sığmıyor. Bu mühendisliğin nasıl yapıldığı hala tam çözülemedi. Mayalar dünyanın şeklini, güneş tutulmalarını ve gezegen döngülerini modern teleskoplar olmadan bile doğru hesaplayabiliyordu. Antik Sümer tabletlerinde bugün hala tam açıklanamayan gelişmiş matematiksel hesaplamalar ve astronomi bilgisi bulunuyor. Göbeklitepe, piramitlerden bile eski. Merobeytüsü on binlere uzanan bu yapı, medeniyetin avcı toplayıcı dönemden çok daha ileri olduğunu gösteriyor. Antik Yunan'da kullanılan Antikythera mekanizması dünyanın ilk bilgisayarı sayılıyor. Gezegenlerin hareketlerini hesaplayabiliyordu. Aztekler suyu kilometrelerce uzaklıktan şehirlere taşıyan gelişmiş su kanalları yaptı. Modern mühendislik bile bu sistemlere hayran. Eski Mısır'da kullanılan mumyalama teknikleri o kadar iyiydi ki bazı mumyalar üç bin yıl sonra bile bozulmamış şekilde duruyor. Antik uygarlıklar düşündüğümüzden çok daha ileri ve gizemliydi. Daha fazla bilinmeyen sır için takip etmeyi unutma.